Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümde sayfaya bir içerik nasıl eklenir o bölümü göreceğiz. Bu sayfaya bir içerik ekleyebilir, bir twin board ekleyebilir veya bir anket ekleyebilirim. Sayfaya içerik ekleme kısmına geldiğimde bu sayfaya içerik ekle butonuna tıklıyorum ve böylece bir alan açılıyor. Bu alanın üst kısmında yazı fontlarını, yazı biçimlerini görüyorsunuz. İtalik yapabilirsiniz, yatay yapabilirsiniz, altını çizebilirsiniz. Ya da yazınızı konumlandırabilirsiniz buradaki gibi. Maddeler ekleyebilirsiniz bu alandaki gibi. Ve aynı zamanda blok oluşturabilirsiniz. Bir tablo ekleyebilirsiniz. Link ekleyebilirsiniz. Ve embed kodu in frame olarak embed kodu ekleyebilirsiniz. Ve bir dosya ekleyebilirsiniz bu bölümden. Bu alanda resim ekleyebilirsiniz ve bir video ekleyebilirsiniz. Biçim kısımlarına geldiğinizde yazınızın fontunun nasıl olacağı, italik mi, düz mü, container içinde mi? Ve bu alanda ise başlık olarak mı, text olarak mı yazacaksınız? Yazınızı ona karar veriyorsunuz. Daha sonra yazı türünde fontları buradan seçiyoruz. Ve bu bölümde ise boyut olarak yazınızın boyutunun ne kadar olacağını buradan karar verebilirsiniz. Ve turuncu şekilde gördüğünüz butona tıkladığınızda ise yazınıza renkler verebilir. Ve hemen yan tarafında ise yazınızın üstünü farklı renklerle highlight yapabilirsiniz. Yani daha görünür bir hale getirebilirsiniz. İlk önce bir içerik ekleme kısmında yazı yazıyor olduğumu düşünün. Direkt olarak kendiniz text olarak da yazabilirsiniz veya bir daha önce hazırladığınız bir metinden buraya kopyalayıp yapıştırabilirsiniz de bu bölümde. Bir text eklediğimi düşünelim. Technology in Education dedim. Ve hazır bir tekstim var diyelim. Kopyalayıp yapıştırmak istiyorum. Yapıştıra tıkladığınızda sizi tuşa yönlendirecektir. Bu da bilgisayarınızın klavyesindeki Ctrl V tuşuna birlikte basmanızla gerçekleşecektir. Bakın direkt olarak yapıştırmıyor. Ve bilgisayardan Ctrl V tuşuna tıklıyoruz.
Ctrl V tuşuna tıkladığımızda yazımız burada görünmüş oluyor. Bu herhangi bir hazırladığınız yazıdan kopyalayıp yapıştırdığınız zaman kullanıyoruz bunu. Eğer isterseniz başlık yazınızı italik yapabilir ve farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Buradaki gibi. Ve yazının altına bir resim eklemek istediğimizi düşünelim. Resim eklemek için en mantıklı yollardan bir tanesi resminizi materyalleri yükleyip daha sonra da o resmi oradan alıp sayfanıza yüklemek. Örneğin ben daha önceden materyalleri resim yüklemiştim. Materyalleri tıklıyorum. Nereye resmi koyacağımı seçtim. Ve daha önceden yüklemiş olduğum bir resmi tıklıyorum. Ve böylece resim sayfamda görünüyor. Resmi iki kere tıkladığınızda eğer resim sayfanızda çok büyük görünüyor ise genişlik ve enini buradan düzenleyebilirsiniz. Örneğin yan tarafta görüntüsünü göreceksiniz. Evet, 200 benim için yeterli. Tamam'a tıklıyorum ve resim sayfamda görünmüş oluyor. Ve resmin altına bir video eklemek istediğimizi düşünelim şimdi. Video eklemek için üzerinde çalışıyor olduğunuz sayfayı teslim ede tıklayarak kaydettikten sonra materyallere geliyoruz şu alandan ve materyallerden videolara tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu materyallerin video kısmında hiçbir video yok. Bunun için bir video eklemem gerekiyor. Ve YouTube'a gidiyorum. YouTube'dan bir kullanacağım videoyu seçiyorum ve onun linkini alıyorum. Linkini üst kısmından bulabilirsiniz. Daha sonra tekrar TwinSpace'e geri geliyorum ve bir video ekle kısmına tıklıyorum. Ve video linkini bu alana yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra teslim ete tıklayacağım. Burada Dailymotion, Vimeo ve YouTube videoları ekleyebilirsiniz. Linki yapıştırdıktan sonra teslim ete tıklıyorum ve video burada görünüyor. Tekrar sayfalara gittiğimde sayfama edit kalem işaretini tıklıyorum.
Ve Edit'e tıklıyorum tekrar ikinci edit kısmına. Ve sayfam burada kalmıştı en son. Ve video ekleyeceğim konuyla ilgili. Örneğin bu bir proje aktivitesi videosu olabilir. Ve burada videolara tıklıyorum. Ve sayfamda bir tane video eklemiştim demin. Video tıkladığımda video sayfamda görünmüş olacak. Ve teslim ete tıkladığımda video burada görünmüş olacak. Ve şimdi bir direkt olarak bir videoyu nasıl embed yapacağımızı görelim. Videoyu embed yapmak için YouTube'dan daha önceden yüklediğimiz videoya gidiyoruz. Ve video geldiğimizde paylaş, videonun altındaki paylaş butonuna tıklıyoruz. Ve burada çeşitli paylaşma alternatiflerini görüyor olacaksınız. Yerleştir butonuna tıklıyorum. Ve yan tarafta bu videonun in-frame'li olan embed kodunu görüyorsunuz. Kodu kopyalıyorum ve tekrar TwinSpace'e dönüyorum. Kullanacağım alan burasıydı. Şu in-frame olan butona tıklıyorum en üstten. Ve burada iki bölüm var. Bir tane URL, yani normal URL, diğeri ise uzun açıklamalı in-frame olan URL. Alt kısmı in-frame olan bölümü yapıştırıyorum. Ve tekrar videoya gidip üst kısmındaki linkini alıyorum. Adres barındaki. Ve TwinSpace'e dönüp normal linki de bu alana yapıştırıyorum. Ve isterseniz genişlik ve büyüklüğünü buradan ayarlayabilirsiniz. Ve bir isim veya bir başlık ekleyebilirsiniz bu alanlardan. Ve tamama tıklıyorum. Tıkladığımda burada küçük bir in-frame de videoyu görmüş oluyoruz. İlk önce teslim ettiğimizde, bakın teslim et diyorum ve içeriğin uygun olmadığını söylüyor. Çerçevede gösterilmez diyor. Tekrar edit butonuna basıyorum. Ve bu alana geldiğimde şu bölümleri siliyorum.
Ve tekrar teslim et butonuna tıklıyorum. Ve böylece videom burada. Ben genişliğini ayarlayamadığım için biraz daha küçük çıkmış oldu. Genel olarak bir video embed yapmak için hem linki hem de embed koduna ihtiyacınız var. İlk teslim ete tıkladığınızda içeriğin uygun olmadığını söyleyecektir. Tekrar düzenleye tıklıyoruz ve oradaki ekstra yazıları sildikten sonra video sayfamızda görünüyor. Bir sonraki videoda sayfamıza bir Twinboard'u ve bir anketi nasıl yükleyeceğimizi göreceğiz. Teşekkürler.